Herkese merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Rauf ben, Karanlık Adam T V ekranlarında hafta içi fırsatlarından ve indirimlerinden derlediğim bir videoyla karşınızdayım. Ee, Steam indirimlerinden ve bunun dışında birkaç tane ücretsiz olan oyun ya da e, paketlerden bahsedeceğim. Steam indirimlerinde çok derine inmedim çünkü zaten bir iki gün sonra Cadılar Bayramı indirimi olacak. Ee, Cadılar Bayramı'nda geniş bir indirim e, videosu hazırlayacağım zaten. Hani geniş bir inceleme, umarım güzel indirimler olur da geniş bir ve e, çok seçenekli bir video hazırlarım sizlere. Tabii ki bu Steam'e kalmış bir şey. Şu an hani olursa kesinlikle e, çok ayrıntılı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bunun dışında bir de e, yeni arayüzüne geçen Ubisoft'tan bahsedeceğiz. Ubisoft Connect ve e, Ubisoft'un da birkaç tane e, Cadılar Bayramı etkinliği var. İki tane daha doğrusu. Ondan bahsedeceğiz dostlar. Bir tanesi Rainbow Six'le alakalı, bir tanesi de For Honor'la alakalı. Evet, Indiegala'da da iki tane ücretsiz oyun var ama hani çok matah şeyler değil. Çok fazla bir şey beklemeyin. En azından bu değil. Ee, bu eğlencelik bir oyun olmuş. Ee, kendisi bir, ne diyelim, Candy Crush tarzı böyle e, cisimleri patlatma oyunlarından bir tanesi ama e, gördüğünüz gibi konsepti Cadılar Bayramı üzerine yapılmış bir oyun. Indiegala'dan kütüphanenize ekleyebilirsiniz. İkinci oyun ise Octave isimli bir oyun. Bu da point and click, yani mouse'la yönettiğiniz bir korku adventure oyunu. Görünüşü de şu şekilde. Fena değil ama iki boyutlu tabi. Sürekli böyle ilerlemeli, ileri ya da geri gidebiliyorsunuz. Ve e, korku konsepti olması da tabii ki Cadılar Bayramı'na e, has bir durum olmuş. İkisini de, bu iki oyunda Indiegala'ya giriş yapıp kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Tabii ki Indiegala kütüphanenize. Evet, bu sefer e, daha önce e, pek bahsetmediğim bir platformdan bahsedeceğim. Green Man Gaming. Belki bilenleriniz vardır. Sağlam bir platformdur. Buradan key alırsınız. Steam key'leri alırsınız. E, başka platformların da key'leri oluyor tabii ki. E, oyun anahtarları yani. E, Green Man Gaming genelde Steam'le aynı fiyatları satar ama kendi oluşturduğu paketler falan da oluyor. E, Outlast Trinity'yi ben Steam'de görmedim gerçi ama hani illaki vardır. Hani bakmadım ben. E, çünkü dediğim gibi Steam key'lerini satıyor. Steam'le tamamen yüzde yüz uyumlu ve sağlam bir sitedir. E, hiç böyle hani key'imin gelmemesi gibi şeylerle e, karşılaşmadım. E, belki hani biraz geç kalır. O standart bir şey bütün key sitelerinde. Problem değildir. E, dediğim gibi sağlam bir site. Bu arada bu kadar övdüm. Şey falan değil. Sponsorlu video falan da değil. Onu da söyleyeyim. Sadece kendim e, güzel fırsatlar gördüğüm için buradan sizlere bahsetmek istedim dostlar. E, İlki Outlast Trinity paketi e, on üç T L'ye satılıyor. E, ve içinde Outlast bir, Outlast birin, e, ek paketi ve Outlast iki var. Onun için Trinity demişler. üç tane, e, içerik var içinde ve on üç yetmiş dokuz T L'ye satılıyor. Bence güzel bir, e, fiyat olduğu için bunu göstermek istedim Green Man Gaming'de. E, Green Man Gaming'de şöyle bir olay var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. E, eğer yaşınız tutmuyorsa, yani kayıt olmak için de yaşınızı yüksek göstermek, e, zorunda kalabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani yaşınız tutmuyorsa giremiyorsunuz. E, oturum açamıyorsunuz. Ha, ben öyle şeyler yapamam diyorsanız Green Man Gaming'i unutunun. Onu söyleyeyim. E, bir de Alavar Entertainment'ın Halloween Pack'i var arkadaşlar. Burada da, e, oyunları görebiliyorsunuz. on tane oyun var içerisinde ve bu Alavar Games'in oyunları genelde mesela şuradaki oyunlar olması lazım. E, mesela bunlar Hidden Object, yani saklı nesne oyunları, gizli nesneleri bulduğunuz ya da bulmacaları çözdüğünüz oyunlardan. E, genellikle buradaki oyunların hepsi bulmaca oyunları. Bir tek şu mesela hepsini tanımasam da mesela Ru-, Rune Lord'u daha önce görmüştüm. Yine deminki, e, ücretsiz oyunda olduğu gibi Candy Crush tarzında, e, cisimleri, nesneleri patlatarak, e, ilerlediniz. Kendi böyle nezih diyelim, böyle kendi halinde bir, e, hikayesi olan oyunlar. Ama diğer oyunlar daha güzel oluyor. Mesela şunun gibi, bunun gibi oyunlar. Saklı nesne oyunları biraz daha sizi, e, oyalayacak ya da bu tarz oyunları seviyorsanız, e, yine seveceğiniz tarzda oyunlar olacaktır. E, ben saklı nesne oyunlarını seviyorum açıkçası. Zaten fiyat da çok güzel. dokuz on yedi, e, dokuz T L diyelim. on tane oyun olduğu için bir oyun sıfır doksan kuruşa gelecek. E, sıfır doksan kuruş ne ya? doksan kuruşa gelmiş olacak. Bayağı güzel bir paket yine. Bir de, e, Lucius paketi var. Daha önceki, e, Fanatical indirimlerin içinde Lucius'tan bahsetmiştim. E, fena oyun değildir. E, inceleyebilirsiniz yine Steam'den. Burada da Lucius bir, iki, üç, e, ve Lucius birin, e, remake, demake, demake derken remake değil, demake tam tersi. E, geriye doğru gitmişler bunlar. Böyle piksel grafikli üstten oynanış bir hali olduğu bir paket arkadaşlar. Bu da sekiz T L'ye satılıyor. Yani sekiz, hadi bu da dokuz T L diyelim. Hani dört tane oyuna bölsek dört buçuk, iki yirmi beşe geliyor bir tane oyun ki Lucius gerçekten güzel bir konsepttir. Bu Cadılar Bayramı'na da uygun. Şeytanın oğlunu kontrol ediyoruz ve, e, bulunduğumuz malikanede herkesin içinden geçiyoruz. E, genel olarak konusu en azından birin konusu böyleydi. iki ile üçü çok hakim değilim. Ama, e, sonuçta hani güzel oyunlar, kay-, kaliteli oyunlar olduklarını ve iyi yorumlar aldıklarını biliyorum. Evet, Prime abonesi olan arkadaşlara yeni bir, e, oyun daha gelmiş. Tabii ki bana da gelmiş. Ben de aboneyim. E, The Occupation oyunu bir, e, gizem çözme, bulmaca çözme oyunu Occupation. E, bir gazeteciyi yönetiyoruz. Güzel oyundur. E, Ne zamanmış? yirmi Kasım tarihine kadar teklif geçerli. yirmi Kasım tarihine kadar e, Amazon Gaming e, programını bilgisayarınıza kurup kütüphanenize eklediğiniz takdirde sizin olacaktır arkadaşlar. Evet, üç, altı, dokuz, on tane oyun e, son zamanlarda gelenlerle. Bu üstteki oyunlar zaten bayağıdır var. otuz bir Mart'ta zaten kadar onların süresi. Genelde bu alt tarafa eklenen oyunların kısa sürede eklenme süreleri oluyor. Evet, Steam indirimlerine geçelim. Skater X Large, The Ultimate Skateboarding Game. E, olumlu yorumları olan güzel bir e, kaykay oyunu diyebiliriz. Bu kaykay oyunları yine türemeye başladı. E, biliyorsunuzdur belki Electronic Arts'ın da geliştirdiği bir Skate diye bir oyun var. Hani o çıktıktan sonra biraz domine eder mi piyasayı bilmiyorum ama benim bildiğim on beş yirmi sene önce bu e, kaykay oyunları bayağı modaydı. Şimdi tekrar hortlamışlar gözüküyor. E, ki Epic Games'te de e, Tom, Tony Hawk oyunu var galiba. Onun fiyatını hatırlamıyorum gerçi. E, yani çıkış değil demeyelim. Hani çıktı bayağı olmuş da. Ya bayağı de, dediğim yine yeni oyun. E, yüzde yirmi indirime girmiş. kırk sekiz seksen T L'den satılıyor. Türkçe desteği gerekir mi? Çünkü zaten kaykay kayıyorsunuz genelde. Hareketler çekiyorsunuz filan. Ya da yarışmalara katılıyorsunuz. Bir sürü şey. Artık kaykaycılar ne yapıyorsa on, o yani. <laughs> Ben yapmadığım için bilemem. Dediğim gibi bayağı e, hortladı. Electronic Arts'ın oyununu da göreceğiz. Graveyard Keeper oyunu indirimde arkadaşlar. on T L'ye kadar düşmüş. Hadi on bir T L diyelim. yüzde altmış altı indirimle. E, Türkçe dil, di, <laughs> Türkçe dil. Türkçe dil desteklemiyor. Aslında baktığımız zaman güzel oyun. Yani hiç fena bir oyun değil. Böyle yine yaşam simülatörü gibi düşünebiliriz ama e, Graveyard Keeper e, mezarlık koruyucusu, mezarlık bekçisisiniz. E, ölülerle falan bayağı bir işiniz var. Hani Dexter ol, Dexter'ı çok özeniyordum ben, ölüleri kesip biçeceğim falan diyorsanız ki oyunda öyle şeyler de var. Genelde crafting mantığıyla ilerliyor. Dediğim gibi hani güzel bir oyun. Tek handikapı, tek sıkıntısı e, bir saat olayı var. E, bilgisayarınızda saati e, mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne ayarlayıp gidiyorsunuz. Çok saçma bir şey biliyorum. Ama böyle bir bug var. Yani Türkiye saatinde oyun çalışmıyor. Çok salakça bir şey. Hani fiyatı güzel, kendisi güzel. E, crafting oyunları sevenler için güzel bir oyun ama aşağıdaki Steam yorumlarında da bakarsanız e, Türkçe, e, Türk saati eklenmedikçe almayacağım ya da olumsuz yorumumu e, olumluya çevirmeyeceğim diyen arkadaşlar var.
Evet, biliyorsunuz, e, dur belki diye söyleyeceğim. Cyberpunk ertelendi. on Aralık'a ertelendi. Hazır ertelenmişken hemen bir Cyberpunk temalı oyunu çakalım demişler buraya. E, indirim olarak yirmi altı T L'ye satılan yüzde otuz üç indirimle Cloudpunk var. E, evet, Cyberpunk evreninde geçiyor ama tabii ki öyle bir R P G değil. Bu daha çok hani, e, malum oyun kargo simülatörü var ya, onun benzeri havada geçeni bunu. E, yine e, paket teslimatı yaptığınız bir oyun ama geçen, ha, yani, e, e, oyunun geçtiği evren Cyberpunk evreni tabii ki. Yani bunu merak edenler için ulan bari gazımızı alalım diye düşünüyorsanız, e, Cloudpunk'ı deneyebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe dil desteği de var arayüz olarak ve altyazı olarak. E, Black Future yetmiş sekiz var bir de yine Clo-, e, Cyberpunk. Diyorum ya işte Cyberpunk ertelendi ya, hemen çakalım demişler Cyberpunk temalı oyunları ki şey yapalım. E, piyasanın gazını alalım ya da, e, fırsattan istifade edelim, belki bir şeyler satarız. Cyberpunk sa-, çıkınca satamayacağız diye. yüzde elli indirimle on altı T L'ye satılan bir platform oyunu. Hızlı oynanış platform oyunu, bayağı da renkli bir oyun. Böyle, e, gözünüzü bazı yerlerde ağrıtacak cinsten. Ben hatta fragmanları iz-, izlerken bile belki uykusuzluğumdan kaynaklı bir şey bilmiyorum. Biraz rahatsız oldum ama, e, oynanış tarzına baktığım zaman bu hızlı oynanan roguelike tarzı platform oyunu olarak gözüküyor. E, aksiyon, macera, evet, bütün içeriğinde olan bir şey ve fena da bir fiyatı satılmıyor açıkçası. Hani platform oyunları, yeni bir oyun, farklı bir oyun isteyenler varsa ve yine kıl-, e, Cyberpunk gazını almak isteyenler varsa ki oyunda, e, işte elektronik parçalar falan da var. Yine Cyberpunk'a çok güzel e, göndermeler ya da benzeyen şeyler. Ya da şey de demişler olabilir, demiş de olabilirler. Bu Cyberpunk nasıl olsa sürekli erteleniyor. E, biz çıkaralım bir tane oyun. Salla. Evet, e, Çek ve Slovak, e, oyunları haftası varmış arkadaşlar. iki, iki Kasım'a kadar sürecek. E, burada da, e, yani Çek ve Slovak geliştiricilerin yaptığı oyunlar. Mesela ne var? E, Samorost oyunu var. Çok ilginç bir macera, point and click, yani mouse'la kontrol edilen bir bulmaca oyunu vardır. Yine bir bulmaca oyunu. E, House of the Da Vinci on beş liraya güzel bir fiyatı satılıyor. Bence güzel bir, e, de oyundur kendisi. Şurada Mafia ikiyi görüyorum ama şu an hali hazırda Epic Games üzerinden çok güzel bir fiyatı satılıyor. Hatta şu fiyatın üçte bir fiyatına satılıyor. Almak istiyorsanız oradan alın. Kesinlikle bu fiyata Steam'den almayın. İlla Steam'den alacağım diye e, yırtınmaya gerek yok. E, yüzde elli indirimle Kingdom Come Deliverance var. E, gerçekçi oyunları, yani daha doğrusu gerçekçi rol yapma oyunlarını seviyorsanız işte sizin adresiniz. E, ben çok R P G, çok rol yapma oyunlarını sevmediğim için hani bir üstüne böyle bu kadar gerçekçi olunca biraz sıktı beni açıkçası. Hani benim tarzımdaysanız size gelmez bu oyun. Kütüphanemde olduğuna bakmayın. Bir yerden ücretsiz olarak gelmişti. Çok fazla oynamadım. Ee, yeni çıkacak oyunlarda neler varmış? Burada tanıdık bir şey göremiyorum. Ya da benim takip ettiğim bir şey göremiyorum diyeyim. Evet. Um, şunu sanki bir yerlerde görmüştüm. Platform oyunu. Yeni çıkanlarda Mafia Definitive Edition tabii ki. Ee, onun dışında Factorio var. Erken erişimden çıktı aslında. Bu oyun çok güzel bir oyun. Çok güzel bir inşa etme ve e, yönetme oyunu. Ee, bir de güzel bir indirim gelirse tadından yenmez düşündüğüm oyunlardan, almayı düşündüğüm oyunlardan biri. Erken erişim oyunlarında da yine çok böyle göze çarpan bir şey görmüyorum. More, daha fazla içerik. Neler var? Böyle yine böyle hızlıca ee, bakalım. Videoyu da uzatmayalım çok. Evet, yani Arma var. Gözüme çarpan Arma Tactics. Mafia üç Definitive Edition. Ço- çoğu kimsenin hiç sevmediği Mafia oyunu. Ee, Ghost Story var. Güzel bir e, piksel grafikli platform oyunu. Yine Arma'yı görüyoruz. Ee, başka böyle bayağı bir bağımsız oyun var. Ama çoğunu da yani çoğu ya itiraf edeyim çoğunu tanımıyorum yani. Ki her oyunu bileceğim diye de bir şey yok. Arma üçü de gördük ki birazdan zaten bahsedeceğiz. Ee, oynaması ücretsiz oyunlar da varmış burada. Onları zaten hiç bilmiyorum. Artık siz bakarsınız. Evet, The, The Dungeon of Nahal, Nahal neyse öyle bir şey işte. Ee, yeni çıkan oyunlardan, hatta bayağı yakın tarihte çıkmış. Kendisi bir hack and slash rol yapma oyunu ama e, dövüş sahneleri sıra tabanlı taktiksel strateji tarzında. Yani sıra tabanlı şeklinde dövüşüyorsunuz ama onun dışında oyunda gezdiğiniz yerler falan hep e, hack and slash tarzı üstten bakış e, şeklinde. Eğer böyle bir oyun arıyorsanız arkadaşlar, yeni de çıkmış. Ben çok hakim değilim ama e, yayında geliştiricisini böyle şuradan e, oynarken falan görebilirsiniz. E, şu an yüzde yirmi indirimle kırk beş altmış T L'den satılıyor.
E, Dying Light'la Left four Dead'in böyle cross platform birbirinin iç içe girdiği bir e, gözükmedi kamerada, şöyle yapayım. Çok güzel bir hareket bu ya. Bayılıyorum ben buna. E, bir eklenti paketleri var daha doğrusu. Hani Left four Dead tarafında değil tabii ki. Yani bu eklenti paketleri ikisinde birden değil, sadece Dying Light'ta kullanılıyor. Ama bir ortak crossover, bir ortak payda da buluşma nok- noktası oluşturmuşlar diye e, lanse edilmiş. Bunlar iki tane e, Dying Light'ta kullanabileceğiniz ücretsiz eklenti paketleri. Aslında bu çok güzel bir şey. Eğer Dying Light oyununuz varsa ki e, varsa büyük ihtimalle ikinci oyunu merakla bekliyorsunuzdur. O da bayağı ertelendi ertelendi. E, gelecek pek yakında, hala gelecek işte. E, coming soon, ne zaman geleceğini bile yazmamışlar herhalde. Bu da ertelenmiş çünkü fiyatı bile belli değil. Hadi geçtim, ne zaman çıkacağını bilseydik belki biraz rahatlardık. Ben de bekliyorum çünkü. Ee, bir tanesi Left four Dead ikideki e, silahlar böyle abuk subuk işte gitardır, golf sopasıdır, kürektir gibi silahlar mesela ekleniyor. Bir de e, Left four Dead ikideki Bill ve Noam e, Chomsky ka- e, karakterlerini de oyuna ekleyebiliyorsunuz. E, bu eklentilerle güzel olmuş bence. Bir de Enhanced, e, nasıl okunuyordu bu? Enhanced Edition e, yirmi dokuz T L, hatta otuz T L diyelim. Yani hemen hemen bütün içeriği e, bu pakette var. Ultimate Survival Bundle. Zaten sezon pas varsa bütün içeriği vardır ama genelde bazen bu sezon pas biraz çakallık olabiliyor. Sezon pası önce çıkarıyorlar. Sezon pastan sonra çıkan içeriklerin bazılarını içeriye almıyorlar sezon pasın içeriğine. Siz de ekstra para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Hani bunların hepsinin e, sezon pasta olup olmadığını açıkçası bilmiyorum. E, bende de Enchanted e, bu ya, su içmem lazım ama şu an mutfağa gidemem. Enhanced Edition olduğu halde ben de hepsini bilmiyorum açıkçası. E, kontrol edilir ama fiyat süper. İçerikleriyle beraber de süper. Dying Light zaten kendi başına süper bir oyun. Çok güzel bir hayatta kalma oyunu. Hele arkadaşlarla beraber oynamalık tadından yenmez. Evet, Arma var demiştim. Arma üç. Arma üç de sık sık indirime giren oyunlar kervanına katılmaya başladı yavaş yavaş. E, satın da alınıyor, oynanıyor da hala yirmi bin günlük oynanış e, adetleri var, oyuncu sayısı var. E, Türk oyuncular da hala rağbet gösteriyorlar. E, bunun da tabii ki Türkçe dil desteğinin, Türkçe arayüz, Türkçe altyazı olmasının da etkileri var. Ve güzel fiyatının da etkisi var bence. yüzde yetmiş beş indirimle on sekiz yetmiş dörde satılıyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz almak isteyenler, Arma bekleyenler varsa. Ee, Çek Slovak Oyundaki oyunlardan biriymiş ama orada görmedim ben. Ayrıca açmışım. Ee, güzel bir hastane inşa etme ve yönetme oyunu arkadaşlar. Yani bir hastane yönetim simülasyonu diyebiliriz. Hani Two Point Hospital'la karıştırmayalım. Mesela o çok absürt bir e, oyun. Orada da evet hastaneyi siz kuruyorsunuz. Ama ne bileyim kafası ampul olan, e, bilmem tarafı şi-, bir tarafları şişmiş e, ya da gözük, gözük adamlar, böyle görünmeyen adamlar falan geliyor. Öyle absürt şeyleri tedavi ediyorsunuz. Bu gerçekte gerçekten bir simülasyon gibi olmuş. Ve bu açıdan da zor olduğu yönünde, hatta çok zor olduğu yönünde e, yorumlar da var. Ama çok güzel fiyata satılıyor bence. yüzde otuz indirimle yirmi sekiz T L'ye satılıyor. Böyle gerçekçi bir simülasyon arıyorsanız işte sizin kaleminiz arkadaşlar. Evet, Uplay'e de geçelim. Başta videonun başında söylemiştim. Videoyu da çok uzatmayalım. Yine gevezeliğim tuttu. Ee, burada Ubisoft Connect oldu ismi. Hani yavaş yavaş değişiyor. Şu an baktığımız zaman mesela hala eski şekilde gözüküyor ama yukarıda Ubisoft Connect yazıyor. Bir güncelleme gelecektir. Ee, yirmi dokuzunda olacak diyorlardı zaten ge-, tam geçişin. Ee, şu an sadece şurada gördüğümüz mesela, e, bin tane ücretsiz ödül, e, bizi çok ilgilendiriyor bence. Öyle diyebiliriz. Sınırsız kutlama denmiş onun içinde. E, bu eski oyun kataloğunuzda binden fazla ücretsiz ödül sizleri bekliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Biraz hemen bakalım. Yani yeni oyunlar, şu an hala oynanan oyunlar, işte Odyssey gibi, işte Rainbow Six Siege gibi oyunlar ya da şimdi yeni çıkacak oyunlarda geçerli olmayan, mesela hemen göstereyim onu. Mesela ödüller kısmına giriyoruz. Hiçbir şey gözükmüyor. İçine etmişler. Ee, mesela hala bunlar para karşılığı, yani coin karşılığı alınıyor ama eski bir oyuna bakalım. Neye bakalım? Ghost Recon'a bakalım mesela. Ödüller kısmına gör-, ge-, girdiğimiz zaman hepsinin üstünde tik var görüyorsunuz. Hepsi satın alınmış gözüküyor ve oyunun içine girerek, ki Wildlands'te oha bayağı şey varmış. Hiç bakmamışım tabii ben onları satın almak istemediğim için. Watch Dogs'a bakalım mesela ne var. Birinci oyun. Dört taneymiş ama hepsi açılmış. Ya da yüklemediğim oyunlardan ne var? Diyelim ki işte Far Cry dört diyelim. Ee, burada görüyorsunuz açılmış. Ya da daha mesela bunun son oyunu Far Cry'in altıdan önceki tabii ki. O da, o, o da açılmış hani yeni oyun olmasına rağmen. Bazıları değişiyor. Bunun bir listesi var. Ee, Ubisoft'un sitesinde bulabilirsiniz ama zaten içine girip anlayabilirsiniz oyunlarınızın açılmış mı, açılmamış mı. Ee, Mesela Primal'da açılmış. Ve şurada bir şey var. Benim mesela kıl etti. Umarım açılır. E, çekirdek mücadeleleri dediği sınırlı süreli ve çekirdek mücadeleleri. Sınırlı süreli oyunlar şu an mesela online oyun olan oyunlarda, mesela Rainbow Six Siege gibi oyunlarda e, açık. Mesela sınırlı süreli dediği bunlar bir hafta falan süreleri var. Mesela bunun yedi günü kalmış, bunun iki günü kalmış. Ama çekirdek burada da gitmiş. Bu çekirdek mücadelelerinde şuradaki coinleri kazanıyorduk. Ve şu an mevcut değil deniyor. Umarım e, tamamen kapatılmaz. Çünkü hani acayip küfrederim. E, daha elini süre, elimi süremediğim, o coinleri kazanamadığım bir sürü oyunum var. Çok küfrederim Ubisoft. Acayip küfrederim. Günlerce küfrederim sana. Umarım öyle bir şey yapmazsın. Evet, demiştim ki e, Cadılar Bayramı etkinlikleri düzenlemişler. Bir tanesi For Honor'la ilgili, bunu çok bilmiyorum. Denemedim ama Rainbow Six Siege'i denedim. Çok güzel olmuş. Şuradaki gördüğünüz e, şeker teması var. Bir tane de e, küçük bir harita e, dizayn etmişler. Bir sokak haritası. Tiplerin hepsi de böyle Muppet gibi kafaları gözüküyor ama acayip komedi. E, onu da şöyle göstereyim. Burada gözüküyor olması lazım daha iyi bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Mesela şu Ela. Benzemiyor değil mi? <laughs> Şurada Frost var. Burada ne var? Ha şey Goro. Şu şey Brezilya eleman neydi? Capitão. Öyle, öyle bir isim vardı. Mesela o. <laughs> Benzetebiliyorsanız tabii ki. Kepçe kulaklı hepsi böyle sırıtan bir tip. Acayip komedi olmuş. Çok eğlenceli olmuş. Onun dışında tabii ki şey, yine Rainbow Six ama Rainbow Six şey değil, bir deathmatch yapmışlar. Oyunları e, on dakika beş dakika falan sürüyor. beş dakika falan sürüyor en fazla. Çok hızlı oynanıyor. Çok keyifli. E, adam öldürmekten çok e, olay şeker toplamak bunda. Tabii ki Cadılar Bayramı biliyorsunuz. Şeker ya da şaka ya, ya da işte ya da ne, ne diyorlarsa artık. E, şeker olduğu için genelde burada da olayımız şeker toplamak ve birini vurduğunuz zaman ondan bir şeker e, poşeti düşüyor. Onları topluyorsunuz. En çok şeker poşetini toplayan süre bitene kadar kazanmış oluyor. Öyle bir çok çok eğlenceli. Oynaması da çok keyifli. E, ve bütün herkeste aynı silah bileşenleri var. üç tane silah var. E, o da mesela dengeli, hemen hemen dengeli bir şey yaratmış. E, bunu on Kasım'a kadar oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. on Kasım'a kadar denemenizi tavsiye ederim arkadaşlarınızla beraber. Ben de Perşembe günü arkadaşlarımla oynayacağım ama kısa bir deneme yaptım. Bunun videosunu da kaydettim. Büyük ihtimalle yarın, yani yarın dediğim yani Perşembe günü değil. Um, yok ne, yarın ne? Çarşamba pardon. Çarşamba değil de Perşembe gelir. Hani onun da videosu gelecek. Ee, umarım beğenirsiniz.
Ve video bu kadar arkadaşlar. Uzatmamaya çalışmama rağmen yirmi beş dakikaya doğru gidiyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Hemen bitireyim o zaman. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve beni ilk defa seyrediyorsanız da abone olarak desteklemeyi ihmal etmeyiniz dostlar. Ve Twitch'te yayınlara başladım. Twitch'teki e, yayınları da beklerim dostlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.